Evet, zırhlarımızı ayarladık. Her yere zırhları taktık. Korumamız artık daha yüksek. Şimdi Anaconda adasından ayrılıp Eats'e doğru yola devam edelim. Yine körlemesine gidiyoruz. Kaplumbağa kardeş de burada. Geldiğimiz yoldan geri dönelim bakalım nelerle karşılaşacağız. Yalnız buralar yine çok sessiz ya. Her an bir şey çıkacakmış gibi. Al işte ya. Nerede lan bu? Allah senin belanı vermesin. İnşallah vurabilirim okla seni. Neredesin? Aha burada. Çok uzak ama deneyeceğim. Kaçırdık, ayvayı yedik. Oh be. Tam müzik çalıyordu var ya. Parçalardı beni yemin ediyorum. Puma. Al işte yeni bir hayvan daha. Oğlum çok korkutuyorsunuz beni ya. Ver bunu da. Başka bir şey yok değil mi? Ya lanet olsun. Hiçbir şey bitmiyor bu ormanda. Yeni bir yere geldik. Geçit gibi bir yer var. Buradan devam edeceğiz. Neresi lan burası? Hmm, tırmanma yeri. Çıkalım yukarıya. Bir tane daha varmış. Oğlum ne oluyor lan? Çık abi buradan. Çık git buradan. Evet yine ormana geldik. Ormandan çıkış yok. Neredeyiz abi? Nereye gideceğiz? Hiçbir fikrim yok ya. Yolu takip edeyim. East'e doğru devam ediyoruz. Zaten elimizde başka hiçbir seçenek yok. Harita da yok. Her yerde hayvanatlar geziyor. Oğlum lan git lan. Abi saatlerdir yürüyorum. Hiçbir şey yok burada ya. Harita da yok. Derken burası neresi lan? Abi girsek bir dert, girmesek bir dert. Ben mızrağı alayım elime. Yeni bir yer bulduk. Evet. Diyalog kilidi aç.
Mia, you won't believe this.
Havaalanıymış.
I just found an airstrip.
Well, what are you waiting for? Radio for help.
Yardım mı çağıralım?
Right, I'm on it.
Doğru mu? Nereden çağıracağız oğlum yardımı? Buralara bakalım. Bu ne? Kablolar var. Jeneratör gibi bir şey var. İyi de müzik niye gerildi ki şimdi? Ne güzel sakin sakin gidiyorduk. Bu neymiş? Anten. Aa, bağlandı.
All right, that should do it.
He, anteni bağladık. İyi de telsiz nerede ki? Bizim adam niye bu kadar yavaş gidiyor? Çanta mı dolu? Yo. Çok da dolu değil. Şu içeriye bir girelim. Ne var ne yok göreceğiz. Oo, güzel. Sağlam pala var. Kayıt yeri var. Ağrı kesiciler. Uyuma. Çanta. Çay mı? Ne yapacağız oğlum çayı? Kaşar peyniri. Burada bir anahtar var. Radyoyu kullanalım.
Hello, can anyone hear me? I need help. Anyone, come in, please.
Cevap verin oğlum adama.
I need help. Anyone, come in, please.
Kimse duymuyor bizi birader.
Fucking hell!
Ne vuruyorsun oğlum masaya?
Copy. This is Manaus Control Tower.
Aha, cevap verdiler.
Over.
<laughs> You can hear me. You can really hear me? I need help.
Kurtuluyor muyuz acaba ya ormandan?
Affirmative. Keep calm now. I can hear you. You're going to be all right. Please give us your name and position. Over.
Herif de Hintli İngilizcesi konuşuyor.
This is Jake Higgins. I'm on a makeshift airstrip in the middle of the jungle. I'm not sure where exactly.
Copy. That Jake Higgins?
Gene mi?
Again? <sighs> Okay. I know where you are. Please hold. Over.
Nasıl ya gene mi?
Okay. Are you alone? Over.
There's a girl with me, Mia.
Copy. Is there a man with you? Over.
Yanında bir adam var mı diyor. Dedim ya.
Listen, I told you already. There's no other man here. I'm with a girl. We're talking over the radio. Over.
Beni duyuyor musun? Orada mısınız? Yapman gereken ne? Beni duyuyor musun diyeyim.
Can you hear me?
Copy. Just stay where you are. Over.
Will someone fly over? How long should I wait?
Keep calm and stay put. Help is on the way.
İyi hadi bakalım, yardım geliyormuş.
Over and out.
Ne kadar bekleyeceğimi Tanrı bilir. Tek misin sorusu ne demek? Evet abi niye gene yani anlamadım bunu.
What do you mean by again? Am I in some sort of danger? I mean, what's going on?
Cevap yok.
Answer, please. I beg you. Please, please answer me. I don't know what's going on. Fuck.
Vallahi ben de anlamadım. Tamam ulan vurup durma.
What was that?
Anahtarı aldık.
Mia, help is on the way. <laughs> At last. That was a strange conversation, though. They asked me if there was a man here. Any idea what all that was about?
I'm just glad you're safe now.
Aynen abi ne adamı ya.
Right, and since I know how to get out of here, now I need to find you.
Just come home.
Eve mi dönelim? Abi benim acayip kafam karıştı ya.
What? What are you talking about?
Just go home and don't worry about me. Only thing you will find here is disappointment. You don't need me anymore, Jake. It's time for me to go.
He, bizi arama diyor.
Stay where you are and wait for help.
No, no, Mia, talk to me.
Müzik güzelmiş ama ha.
Where are you?
Mia cevap ver.
Mia, come in. I can't just abandon you. Mia, say something. Please. Mia, come on. It's time to go. I found a way out. Please.
Aynen Mia yol bulduk. Niye böyle yapıyorsun? Yardım da gelecekmiş.
God damn it, say something! Mia, come in. Please.
Şuraya gideyim bakayım. Oo bu da ısrarcı çıktı bayağı.
Mia, come in, please. God damn it, don't leave me. Please come in.
Burada bir şey yok.
Mia, are you there? I will keep looking for you anyway.
Evet, seni aramaya devam edeceğiz.
Help is on the way. Come in.
Şuraya girelim. Abi yeter.
Please, Mia. Mia, come in, please.
Ya Allah da seni kahretmesin ya. Tamam cevap vermiyor işte ya.
Help is on the way. Come in.
Daha var mı? Yuh.
Mia, I have to tell you something. Please, come in.
Abi yeter ya yeter.
Mia, are you there?
Değil mi?
I'll keep looking for you anyway.
Tamam arayacağız. Abi bitmiyor bu görüşmeler. Ben buraya gireyim. Bu neymiş? Tırmanma ekipmanları. Alalım.
What is all this?
Vay harita.
A map?
Yes!
Geç abi diğer haritaya nereden geçiyoruz? Buradan mı?
Okay, so here's an airstrip. But what's the point C one?
Buradayız. C bire mi gitmemiz gerekiyormuş? Evet, C bire gideceğiz. Tamam abi. Ağrı kesiciyi alalım. Notu okuyalım. Higgins, Smith, Smith, Sabol, Alvarez, Dimeglio. Diğer yolcu. Aa, biz burada kaç kişiyle duruyoruz ya? Kafam karıştı benim iyice.
Please, Mia, I need you.
Bir mektup daha var, okuyalım. Bunlar bir tedavinin peşinde ama neyin peşinde olduklarını anlamadım. Bütün hayvanları inceliyorlar. Çantamızda ne varmış? Teneke süt, çay. Bu notu okuduk. Diğer taraflara da bakayım. Burada işleri halledip C bir noktasına doğru giderken görüşürüz. Havaalanındaki işlerimizi hallettik. Şimdi C bir yani koordinatı neymiş? yirmi yedi yirmi beşe doğru gidelim. yirmi yedi yirmi beş. Bu şekilde gidersek ulaşırız herhalde. Zaman. Git buradan. Doğru mu gidiyorum acaba ya? Evet, burada patika bir yol var. Bu kalemun kardeş de yolu gösteriyor zaten. C bire geldik. Neymiş burası bakalım göreceğiz. Ne bu ya? Haritada yeni yer. Kanca gibi bir şey çıktı. E tırmanma yeri. Tut tırman. Tırman bakalım. Ne oldu lan? Aşağı indik. Aşağı indik de buradan nereye gideceğiz? Burada da bir şeyler var. Dalış ekipmanları alalım. E, suya dalacağız o zaman. Hmm, şurada bir ip var. Bu ipi takip edelim. Hayda, yeni yeni maceralar. Orman bitti, su başladı. İnşallah kaybolmayız suyun altında. Şu ipten ayrılmamam lazım. Kılavuzu takip edelim. İp gitti lan. Heh, buradaymış. Evet, kılavuzun sonuna geldik. Yukarıya doğru çıkalım. Abi ne güzel gözüküyor ya.
Evet, dışarıya çıktık. Nereye geldik biz bakalım, haritada yeni yer dedi. Şuraya geldik. Evet, buradan nereye gideceğiz? Çok güzel. Bu yolu takip edelim. Buradan karşıya geçiş var. Ama önce buradan gideceğim. Evet, burada bir aşağıya doğru iniş daha var. O burada bayağı teşkilat kurmuşlar ya. Ekipmanlar falan sağlam. Aşağıda bir iniş noktası daha var galiba. Nasıl ineceğiz? Böyle inelim. Haritada yeni yer. Hmm, buraya geldik. Güzel. Gerçi güzel diyorum, ne olup ne biteceği hakkında hiçbir fikrim yok. İnelim abi aşağıya. Oha, ne biçim bir yer lan burası. Su kirliymiş. Abi yine sulak bir yere geldik. Buralarda kesin timsah vardır ya. Suyu mu takip edeceğim? Nereden gideceğim? Karadan gitmek istiyorum. Neredeyim lan ben? Burada yine o kırmızı bitkiden var. Buralarda yine bir ayin yapabiliriz. Ritüel. Zehirli kurbağa. Bir daha seni eller miyim lan ben? Mahvettin beni.